Yeni bir günden herkese merhabalar. Şu an manzaramı hemen size gösteriyorum, bekleyin. Bizim ofiste yine bir görsel şölen mevcut. Birazdan sevgili iş arkadaşım Mert, Betül ve onun erkek arkadaşıyla beraber Friends'e sushi date yapmaya gideceğiz. Uzun zamandır yemiyordum desem yalan olur çünkü yiyordum. Ne zaman video açsam böyle ses çıkarıyorlar. Şimdi yola çıktık. Benim de videom yayına girdi. Betül arkada benim videomu izliyor. <laughs> Hoşuma gitti. Öyle.
Trolls mu lan o?
Evet.
<laughs> Oha, çok iyi.
Ceren'in etkinliğinde çaldılar.
Çok güzel çalıyor.
Değil mi? Ceren, bir daha etkinlik istiyoruz senden. Mert'in arabasında beyzbol sopası var. Buradan polislere <laughs> duyurulur. Sen bu beyzbol sopasıyla ceza yersin, biliyorsun değil mi?
Canım 3 tane çevirmeye girdim. Üçünde de polis tanıdıktı. Üçü de bırak kalsın bir şey olmaz dedi.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar.
3. <laughs>
<laughs> Sen dördüncü de.
Sen şu an ama açık ve net bir şekilde beni ifşa ediyorsun, farkında mısın?
İhbar ediyor.
İleride miydi ya?
İleride ileride Friends'ler.
İleride.
Yani ona göre bizim yolumuza çıkmayın. <laughs> Friends'e geldik. Menüden kendimize sushi seçmeye çalışıyoruz. Yengeçli noodle yiyeceğiz. Bir de bir tane sushi seçmeye çalışıyoruz. Mert'le bölüşeceğiz bugün. Yemeklerimiz geldi. Betül sen?
Vejeteryan mix.
Mert'le noodle'ımızı bölüştük. Bir de ortaya şöyle sushi tabağı söyledik. İlk defa mochi deneyeceğim ben. Herkes ilk defa mı deniyor?
Evet.
Hazırsak deniyorum. Güzel. Güzele benziyor kokusu. Öncelikle kötü değil. Ama dışındaki katman sanki kabuğunu soymamışlar gibi. Çilekliyi deneyeceğim bir de. Nasıl?
Tam olarak tarif edebilir miyim? Nasıl biliyor musunuz? Ben dondurma almışım, açık bırakmışım, üstü katman olmuş. Onu yiyorum şu anda.
Bir şey diyeceğim, çilekli güzel.
Ben öyle yorumluyorum şu an.
Çilekli güzel. Limonluyu çok sevmedim. Sen de ye hadi Mert. Teşekkür ederim beni çektiğin için.
Ben de.
<laughs> Yeni bir günden herkese merhabalar. Bu aralar çok video çekemedim. Unutup duruyorum çünkü sürekli. Birazdan ofiste ilk defa yemek yapacağız. O yüzden kamerayı açmak istedim. Burak Bey bize yemek yapacak. Köri soslu tavuklu bir makarna yapacağız. Birazdan yemek yaparken tekrar açarım.
Evet, köy soslu makarnanın üzerine tabii ki hindiba kahvesi yapıldı. Bu hayatta denge çok önemlidir arkadaşlar. Makarna yiyorsanız üstüne bir ödem atıcı çay falan içerseniz her şey çok iyi olacak. Suyumu da doldurdum. Bir su, bir kahve, bir su, bir kahve. Gözlerimi açamıyorum resmen. Hava da çok güzel, güneşli. Arkada hala İpek yazıyor. Onu da yani artık silmem gerekiyor. Ya arkadaşlar, göz kuruluğum çok feci bir şekilde arttı ve sürekli gözüm akıyor. Gözyaşı damlası kullanıyorum ama onu da düzenli kullanmadığım için sıkmayı böyle bana yani çok zor geliyor. Gözlerim sürekli akma halinde. Bu nasıl geçecek bilmiyorum. İlacı kullanırsam geçecek de işte kullanamıyorum ya. Korkutucu geliyor bana. Sizde de öyle mi? Sevgili iş arkadaşım Betülcüğüm bana bel ve sırt ağrılarım için. Bel ve sırt aynı şey demek değil mi? Tamam. O zaman bel ve sırt <laughs> ağrılarım için krem getirmiş. Buradan ona çok teşekkür ediyorum Betülcüğüm. <laughs> İnşallah işe yarar çünkü günlerdir acılar içerisindeyim. Ben bugün onu süreceğim. Arkaya da böyle kalın hırka mırka bir şey böyle. Hani ısıtacak bir şey yani.
Evet ama hayır diye bir şey var.
Islak mı?
Yani mesela ıslak kaynar suyla ıslanmış bir havlu ya da işte sıcak su alırsın.
Ha. O zaman bir tane havluyu ısıtırım. Ütüyle ısıtırım.
Ütüyle ısıtırsın.
Sonra sırtıma koyarım.
Aynen.
Kesin işe yarıyor mu? Sen denedin mi?
Evet. Bak bugün denedim. Bugün, yarın, pazar 3 gün. Toparlarsın zaten.
Vallahi inşallah ya. Çok kötüyüm çünkü.
Olmazsa.
Yeni bir günden herkese merhabalar. Duşumu aldım. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Dışarı çıkacağım çünkü. Kamerayı da açmak istedim. Bu hafta gerçekten hiçbir şey çekemedim resmen. Biraz canım sıkkın yani. Büyük ihtimalle artık ben videoları hafta içine kaydıracağım. Çünkü hafta sonu dışarıya çıkıyorum. Ama genel olarak hafta içi iş, ev, iş, ev tarzı olduğu için çok bir şey çekemiyorum. En mantıklısının gerçekten videoları hafta içine çekmek olduğuna karar verdim. Tabii bu durum değişebilir yani bilmiyorum. Mesela şu an bu videoyu belki de yarın paylaşacağım. Yarın pazar bu arada. Şu an cumartesi günündeyiz. Bu aralar bir de feci bir şekilde sırt ve bel ağrısı yaşamaktayım. Yani çok kötüyüm. Hatta Instagram'dan size sordum. Çoğunuz Bana fizyoterapiste gitmem gerektiğini söylediniz. Onun dışında ilaç önerenler de oldu. Onlara da mutlaka bakacağım. İhtimalle gidip şu sandalyelere konulan yastıklar oluyor ya. Onlardan bulabilirsem mutlaka alacağım. Bir de şöyle, ben sosyal medya yöneticisiyim. Belki söyledim mi acaba hiç bilmiyorum ama işim de bu ve şu anda da tesadüfen birçok fizyoterapistle çalışıyoruz. Ben hani onları böyle okurken ne neymiş falan filan hepsi bana benziyor. Yani fibromiyalji, öyle bir şey var. Şuraya yazdım doğrusunu. Mesela o kadar bana benziyor ki. Okudukça okudukça mesela sırt ağrılarını falan okuyorum ben. Çene sıkması ben, diş sıkması ben, çene kayıklığı ben, sırt ağrıları ben. Ne bileyim işte yani gerçekten okudukça kendimden hep bir şeyler buluyorum. Acaba ondan dolayı mı tribe girdim diye de düşünmedim değil ama yok yani gerçekten çok acı çekiyorum bu aralar. Allah başka acılar göstermesin diyoruz tabii. Yani bu konu hakkında mutlaka bir çare bulacağım yani. Geçen videolarda da göstermişimdir. Morphos'un spreyi ve Maruderm'in toniğinden uyguladım saçıma. İkisi gerçekten benim vazgeçilmezim. O yüzden sürekli göstermek istemiyorum. <laughs> Aynı zamanda bu ikisi de benim vazgeçilmezim. Pantene'in argan özlü yağı, diğeri de Yves Rocher'in kremi. Bu ikisini de çok seviyorum ve her duştan sonra mutlaka uyguluyorum. Hepsini uyguluyorum bu arada. Mesela fön falan yapmayacaksam, düzleştirmeyeceksem hiç önemli değil. Ben yine de bu kremi kullanıyorum yani. Normalde o krem ısı koruyucu bir krem ama ben yine de kullanıyorum çünkü hem kokusu çok güzel hem de saçları çok güzel yumuşatıyor. Bu arada saçlarım hakkında çok güzel yorumlar almaya başladım. Bir süre önce ben sarı saçlı bir kızdım. <laughs> Şu an yüzüme bakıp ne mana sana yakışmaz dediğinizi duyar gibiyim ama ne yazık ki öyle bir gaflete düştüm. Bence de bana hiç yakışmıyor sarı saç. Şimdi de saçlarımı uzatmaya çalışıyorum ve saçlarımı bayağı uzattım. Yani şuramda falandı. Şu an bayağı uzadı. Kullandığım ürünler dışında birçok yağ da kullanıyorum. Saç maskesi olarak aslında mesela badem yağı. Böyle haftada bir kere en az sürüyorum, bekletiyorum ve yıkıyorum. Şöyle bir isteğim var. Tamamıyla kendi ana dip saç rengime dönmek istiyorum. Fotoğraflarda ya da gün ışığında belki de görüyorsunuzdur. Şu alt kısımlarım daha açık kahverengi tonlarında. Benim kendi saçım bayağı koyu. Diplerden <laughs> gördüğünüz gibi. Saç rengime dönmek istiyorum ve bir daha saçımı hiç boyamak istemiyorum. O yüzden bu görüntü beni ne kadar yani rahatsız etse de birazcık ediyor. <laughs> Söyleyemem. Ama yine de saçımı boyamayacağım. Yani hiçbir şekilde boya değdirmek istemiyorum. Daha fazla yıpratmak istemiyorum bu kadar toplamışken. Kendi kendine böyle uzamasını bekleyeceğim. Derseniz ki kesecek misin peki saçını? Hani uzadıkça o kahverengileri. Hayır, kesmeyeceğim. <laughs> Kısa görmek istemiyorum saçımı. Saçım uzun olsun istiyorum. Çünkü eski fotoğraflarıma bakıyorum ve böyle çok üzülüyorum. Neden kestirmişim diye ama kestirmem gerekiyordu. Hatta kestirmeye gittiğim kuaför <laughs> şey dedi.
Hani sen dalga mı geçiyorsun dedi. Neden dedim. Sen bu saçla nasıl yaşıyorsun dedi bana. Çünkü şöyle şöyle kopuklar her bölgede ve yanıklar. Yani saçım rezalet ötesi bir durumdaydı. Adam dedi ki ben birazcık falan kesmeyeceğim. Hani ben giderken şu kadar falan keser diye düşünüyordum. O kadar falan kesemem dedi. Saçın rezil olmuş dedi. O yüzden dedi bayağı bir kesmemiz gerekiyor. Saçım belime kadar falan da böyle bayağı uzundu. Ve saçımı şurada böyle omzumda kesti. Kuaförden çıktığım halimi bir hayal edin benim. Yani anlayacağınız çok rezalet bir saçtan bu saça geldim. Her renk gördü bu saç arkadaşlar. Yani pembe bile oldu bir ara benim saçım. Şu anki sağlıklı halini koruyup daha da uzatmak amacım. Saçlarımı yapmaya geçmeden önce de hemen bir cilt bakımı yapalım beraber. Bir süredir şu Derma Nepenthe'nin gül suyu toniğini uyguluyorum cildime hyaluronik asitten önce. Elimle uygulamayı tercih ediyorum ben. İsterseniz bir pamuk yardımıyla da uygulayabilirsiniz. Gül suyunu uyguladıktan sonra üzerine hemen bir Dermoten'den hyaluronik asit geçeceğim. Dudaklarımı nemlendiriyorum. Aldığımdan beri uyguladığım ve kullandığım Kiehl's'ın avokadolu göz kreminden geçiyorum. Göz altını aşırı iyi nemlendiriyor ve makyajla çok iyi bütünleşiyor. Yani çok fazla nemlendirdiği için concealer sürdüğünüzde çok güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. O yüzden bunu bayağı seviyorum. Nemlendiriciye geçiyorum. Bunun için yine Kiehl's'ın Ultra Facial kremini kullanacağım. Bunun da nemlendirmesini çok sevdim. Hatta dibini gördüm diyebilirim. Yani sıyırarak kullanıyorum. Cildimi yeterince nemlendirdim. Işıl ışıl yaptım. Kaşımı sabitleyeceğim. Çünkü fondötenden önce sabitlemem gerekiyor. Bazen bu sıralamayı unutup karıştırıyorum ama genel olarak dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden Maybelline'in kaş sabitleyicisiyle hemen bir kaşlarımı sabitleyeceğim. Benim bu zamana kadar kullandığım en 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 iyi kaş sabitleyicisidir. Büyük ihtimalle de bitince bundan tekrar devam edeceğim. Geçen gün kendime blazer ceket sipariş verdim. Mai Boutique'yi biliyorsunuzdur belki. Herkes oradan şu anda alışveriş yapıyor. Ürünün kalitesi muazzam ötesiydi. Yani ürünü alıp sadece blazer olarak değil, bildiğiniz kaban olarak hani giyebileceğiniz bir ürün diyeyim size. Ama ben de hiç güzel durmadı ve o kadar böyle beğenerek almıştım ki XS bedenini aldım ben. Bana aşırı derecede büyük oldu. Bunun sebebini boyumun kısalığına veriyorum kesinlikle. Omuzları falan da bayağı vatkalı olduğu için bende hiç hoş durmadı. Ama hala giyen kızları falan böyle görünce çok üzülüyorum. Çünkü hepsine çok yakışıyor. Bana neden o kadar kötü durdu anlamadım. Maalesef iade etmek zorunda kaldım. Az önce bayağı güzel alışveriş yaptım. Onlar da gelince birlikte bakarız. Hırkalar falan aldım. Trendyol Mila'da incili bir hırka gördüm. Allah'ım bayıldım yani ona. Gerçekten mükemmel ötesi duruyor. Umarım geldiğinde de öyle durur. Yani hayal kırıklığı yaşamak hiç istemiyorum gerçekten. Çünkü Çok beğendiğim şeyler bazen bana yakışmayabiliyor. Çok üzülüyorum. Onlar da gelince yine beraber bakarız dediğim gibi. Ben şimdi saçlarımı yapmaya gidiyorum. Makyajı da buraya <laughs> eklemeyeceğim. Çünkü Instagram'a çekmeyi düşünüyorum. Instagram'ı uzun zamandır boşladım. Hiçbir şey atmıyorum, hiçbir şey paylaşmıyorum. Bir benimle hazırlanın, makyaj yapın <laughs> videosu tadında bir video çekmek istiyorum oraya. Her şeyimi tamamladıktan sonra yine gelip son bir halimi size gösteririm. Önceki halimden eser yok gördüğünüz gibi. Pembe tonlardan gittim birazcık. Hoşuma da gitti. Uzun zamandır kullanmıyordum pembeyi. Dediğim gibi birazdan dışarı çıkacağım. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok memnun olurum. Hoşçakalın.